Merhaba arkadaşlar, ben Can Motovlog. Bugün sizlere ne zamandır beklemiş olduğunuz 50cc motosikletimizin inceleme videosuyla karşınızdayım. Sokağa çıkma yasağı olduğu için de şu an bu motoru sürerek size tanıtamıyorum. Bu motosikleti bağ bahçe bir alan bulduk kendimize. Orada çekiyoruz. Soru cevap şeklinde ilerleyeceğiz. Hem sık sorulan sorular hem de kendi kullanıcı görüşlerimizi paylaştığımız bir video olacak. Umarım beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz de videonun sonunda like'ınızı eksik etmeyin. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz de kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Biz bu videoları bir para kazanma amacıyla çekmiyoruz. Tamamen sizlere bilgilendirici içerik olsun ve biz hayatımızı bu motosikletler üzerinde geçiriyoruz. Ama motosiklette ama Tracer üzerinde videolar sağlıyorum kanala. Eğer ilk defa bizim bu videomuzu izliyorsanız kanalımızda çok daha fazla içerikler bulabilirsiniz. Hem Tracer ile ilgili hem motosikletle ilgili hem de eski motosikletim olan XJ6 Diversion F motosikleti ile ilgili içerikler mevcut. Motosikletimiz 49 cc, B sınıfı ehliyetle kullanılabilen motosikletler klasmanına geçiyor. Bu arada elimde bir tane daha kameram var. Buradan sesi kaydediyorum. Biraz rüzgarlı bir ortam var. Sesimi iyi almaz diye şu an elimdeki kamerayı konuşuyorum. Sesimi buradan alsın diye. Merak edenleriniz varsa bu kamera şu an ses için elimde tutuyorum. Hem de yakın açıdan biraz daha sizi motosikleti göstermem gereken alanlar olursa diye buradan göstereceğim. Motosiklet ehliyeti olmadan kullanabileceğiniz bir motosiklet B sınıfı ehliyetle kullanılabiliyor. M olarak geçiyor. Zaten motosiklet değil, motorlu bisiklet ehliyeti diye geçmekte.
Mobilet diye geçmekte. Eğer araba ehliyetiniz varsa da bu motorları kullanabiliyorsunuz. Ruhsatta 49 cc diye geçmekte. Güzel bir başlangıç motosikleti hem genç arkadaşlar için hem de motosiklet neymiş görmek isteyen arkadaşlar için birebir bir motosiklet. 49.6 cc bu motora bakarken biz bir de Kuba Blueberry 50 cc motosikletine bakıyorduk. Bu motorda karar kıldık. Hani hangi iki motor arasında gittiniz diye sorarsanız bu da aklımızda kalsın. Hem RKS'ye baktık hem de Kuba Blueberry 50 cc'ye baktık. Aralarında yaklaşık bir 500 bin lira fark vardı. 49.6 cc bu motorda da var, Kuba'da da vardı aynı özellik. Bu motosikletleri alırken fabrikasyon garanti bir şekilde 80 cc'lik blokla alabiliyorsunuz bu motorları. Size 80 cc yapılmış bir şekilde verebiliyorlar. Koruma demiri ve çanta demiri de üzerinde ücretsiz olarak geliyor bu modelde. Kuba'da böyle bir imkanınız bulunmamakta diye biliyorum Kuba Blueberry'de. Tek silindir, otomatik şanzımanlı, gaz var, fren var. Gazı açıyorsunuz, frene basıyorsunuz. Tamamen çok basit bir şekilde. Yani bisiklet kullanmaktan daha bile kolay aletler aslında bunlar. Çünkü bisiklette biraz daha denge konusu var. Bunda gaza bindikçe dengeyi biraz daha kolay tutturabiliyorsunuz. Arka fren sol tarafta, ön fren sağ tarafta. Gazı çeviriyorsunuz ve gidiyor. Motorun teknik özelliklerinde bu motosiklet 2.6 beygir, yaklaşık 3 beygir bile değil aslına bakarsanız 6000 civarında Newton metre tork üretmekte. Bu motosikletin net ağırlığı 80 kilo. Herhalde içerisinde benzin ve yağ ile birlikte 90 kilolara ulaşır. Azami taşıyabileceği yük de 230 kilo civarında. 230 kilonun üstü tavsiye edilmiyor. Fabrikasyon değerleri bu şekilde. 5 litre yakıt deposu var. Yaklaşık 30-35 liraya depoyu fullleyebiliyorsunuz. Bu fulllediğiniz depoyla da 200 ile 300 km arasında çok rahat bir şekilde yol gidebiliyorsunuz. Bu arada bu motosikleti belki evine sokmak isteyen insanlar olabilir. Burada bir teknik bilgi de verelim. Hani asansöre sığıyor mu diye sorular da geliyor bana. Bizim asansörümüze sığıyor. Uzunluğu 1.76 motosikletin. Yani 1.76 boyundaki bir insanın boyu kadar. Yüksekliği 1.70, yerden yüksekliği aynalar dahil olmak üzere. Genişliği de yaklaşık 68 santim civarında. Hani bir yere koymak istiyorsanız bu motosikleti ölçülere bakarak ölçüp daha öncesinde buradan geçer mi, asansöre sığar mı ya da evin kapısından geçer mi gibi sorularınız varsa bu sorular ortadan kalkmış olur diye düşünüyorum. Bu bilgiyi de paylaşalım sizle. Motosikletin freni çok soruluyor. Motosikletin ön tarafında disk fren var, arkada kampana fren var. Bu ağırlıkta bir motosiklet için ve gidebildiği hızları düşünürsek bu frenler yeterli bir şekilde tutuyor. Biz çift kişi de kullandık. Çift kişide de gayet başarılı. Evet, top speed olarak nerelere kadar geliyor diye soranlar varsa şu kadronun sonuna kadar gelebiliyoruz. 90-100. Şöyle göstereyim. Kadran dibe kadar dayanıyor. Fakat GPS'te baktığımızda maksimum gördüğümüz sürat 70-75 arasında 80'lik blok takılıyken. Üzerindeki kontrol ünitelerine bakarsak uzun kısa far kontrol tuşumuz var. Burada sinyalimiz var. Kornamız var.
Güç kesicimiz var. Marş var. Kontrol tarafı bu kadar. Ön tarafta koyabileceğimiz birkaç tane cebimiz var. Buraya ruhsat, dosya, belge koyabilirsiniz. Aynısı sağ tarafta da küçük bir şekilde var. Şimdi sele altını gösterelim sizlere. Sele altında çok fazla bir yerimiz yok. Buraya bir tam kask sığmıyor. Şimdi elimde XL kaskım var benim. Bakın şöyle koymayı deneyeceğim. Oturmuyor. Böyle de koyduğumda oturmuyor kask. Şöyle göstereyim size. Belki small çene açılır bir kask belki sığar. Yani sele altı bagajı ne yazık ki eşya taşımak için böyle birebir değil. Çok küçük bir alan var. Buraya bir laptop bile sığmıyor. Belki bir dosya, montunuz sığabilir belki. Böyle koruması olmayan bir montunuz varsa. Eldiven, buff, zincir kilit sığar. Taşıyacağınız bir disk kilit sığar buraya. Arkada çok fazla bir şey beklemeyin sel altı bagajdan. Depo kapağımız burada. Depo kapağı şöyle döndürülerek açılıyor. Bu şekilde kapak elinizde kalıyor. Kapatalım. Daha arkadaki jelatinlerini sökmedik bile bakın yani. Fren stop üzerindeki jelatinlerimiz hala duruyor. Şimdi üzerinde koruma demiriyle birlikte geliyor. Koruma demiri gayet güzel ve başarılı. Biz hiç bir kaza yapmadık ama herhalde koruyacaktır. Granajını bayağı koruyacaktır diye düşünüyorum. Bu üzerinde geliyor olması güzel bir şey. Aynı zamanda bir de arkada çanta demirimiz var. Bu gayet böyle demir yani bu. Bildiğiniz balkon demiri gibi bir demir. Bu da gayet başarılı. Selesi rahat. Tek kişiyken gayet güzel. Çift kişi de binebiliyorsunuz. Oturduğunuz zaman ayaklarınızı böyle kapatabileceğiniz, rüzgar almayan bir alanı da mevcut. Eşya taşıyabileceğiniz bir askısı var. Buraya çok fazla eşya sığdırabiliyoruz biz. Bir markete falan gittiğimizde poşetlerimizi direkt buraya asıyoruz. Hiç arka çanta olmadan da kullanabiliyoruz burayı. Ama dediğim gibi bir kuryelik ya da bir eşya taşıma olarak yapacaksanız bunu mutlaka arka çanta takınız. Bir de şurada bir detayımız var. Çok bilinmeyen bir detay. Bir şarj yuvası var. İsterseniz buraya USB şarj yuvası takabiliyorsunuz. Adamlar yerini yapmışlar fakat orayı açmamışlar. Herhalde buraya taktığınız bir telefonunuzda şuraya aşağıya koyabileceğiniz bir şekilde yeri var. Yani bir yerden bir noktadan bir noktaya ayağınızı yerden kesebilecek, yazlıkta kullanabileceğiniz, bizler gibi İstanbul'da kullanabileceğiniz çok güzel bir çözüm. Ekonomik, fiyat olarak bir araba alamayan insanlar için bence gayet harika bir çözüm bu tarafta.
Bu arada bu motosiklete XR denmesinin sebebi genişliğinden dolayı, yani çift kişi kullanabileceğiniz bir şekilde, o yüzden XR ismini vermişler. Motosikletin farları LED. Kendi üzerinde orijinal LED olarak geliyor. Gayet aydınlatması çok başarılı. Uzun kısa da gayet güzel. Tanıtım videosunda farlar yanık bir şekilde etrafını gezdim. Far aydınlatması gayet güzel ve çift far birlikte yanıyor üzerinde. Sinyallerimiz LED değil ama isterseniz LED yapabilirsiniz bunları. Stop lambamız da normal stop lambası. Stop lambamız da LED değil. Evet, şöyle gözüken yerlerde, alt tarafında şaseyle bağlantısı olan yerlerde plastik contalar kullanılmış. Bu titreşimi azaltmak için yapılmış çok güzel ayrıntılar. Motorun titreşimini alt taraftan üst tarafa vermemesi için. Arka tarafı yerden bayağı yüksek. Çift kişi bindiğinizde dahi böyle çamurluk sürtme olayları olmuyor. O yönden gayet başarılı. Bu arada motosiklet karbüratörlü olduğu halde elektronik karbüratör olarak yapılmış. Yani tam sistem nasıl bilmiyorum ama marşı bastığınızda eski sistem karbüratörlü motorlardaki gibi bir jikle mantığı yok. Kendisi kendi kendine gaz verebiliyor. Böyle bir enjeksiyon tadı verilmiş motosiklete. O yönden çok güzel. Yani soğuk havalarda motoru bastığınızda marşı kendisi istop etmeden olduğu yerde çalışabiliyor. Gaz vermenize gerek yok. Çünkü birçok karbüratörlü makinede gaz vermezseniz soğukken istop edebiliyor, biliyorsunuzdur. Jiklesini açmanız lazım. Bir şekilde kendiniz elle gazı ayarlamanız lazım. Bunda öyle bir şey yok. Marşı basıyorsunuz, olduğu yerde ısınıyor, ısınıyor, ısınıyor ve sonra kendi devrini düşürüyor. Bu yönden çok başarılı. Yarı enjeksiyon, yarı karbüratör gibi bir mantık var ama öyle bir şey yok. Enjeksiyon yok. Yani üzerinde elektronik bir karbüratör var. Enjeksiyon tadında güzelce kullanabileceğiniz ve sıkıntı yaratmayacak bir güzellik. Evet, şimdi olumsuz olabilecek yanlarını söyleyeceğim sizlerle. Şimdi bizim çözemediğimiz konuların başında şu benzin göstergesi. Marşı bastığınızda bu benzin göstergesi sürekli olarak oynuyor. Bunu henüz çözebilmiş değiliz. Sanıyorum depo küçüklüğünden dolayı her sallantıda ya içindeki şamandıra oynuyor ya da gerçekten bir teknik arızası var. Bunu diğer bakımda soracağız. Bazılarında oluyor, bazılarında olmuyor. Yani sıfır aldığınız motor büyük ihtimal düzeltilecektir diye düşünüyorum kadranda. Sevmeyeceğiniz bir diğer nokta, kontağı açtığınızda motorun şu an kontağın açık olduğuna dair hiçbir ibare yok. Ne kadranda bir ışıklandırma var, ne kadranda böyle yanıp sönen bir ışık var. Hiçbir şey yok. Ne zaman marşı basarsanız o zaman kontağın açık olduğunu fark ediyorsunuz. Kontağı açtığınızda yanan bir park lambası yok ön tarafında. Bu olsaydı güzel olabilirdi. En azından bir park lambası, yani durduğunuz yerde bir göstergesi olur ya da kontak açıkken stop lambanız yanmıyor. Hani kontağı açtığınızda stop lambası yansa ve park lambası yanıyor olsa çok daha güzel olur. Çünkü yani trafikte durduğunuz zaman şöyle sağa çekip bir şekilde yani hiçbir ışığınız yanmıyor arkadaşlar. Anca sinyal verebilirsiniz belki. Şöyle ben genelde durduğumda sağ sinyalimi yakıyorum. Böyle sinyal yanık bir şekilde bekliyorum yolun ortasında. Eğer durmam gerekirse.
Yani bu olsaymış iyi olabilirmiş. Motorda dörtlü yok. Birçok motosiklette zaten dörtlü olmuyor. Bunlarda dörtlü flaşörümüz bulunmamakta. Şu an motorumuz bu arada 913 kilometredeymiş. Onu da görmüş olduk. Kontağı kapatalım. Bu arada eldivenle kullanıyorsanız şayet bizim gibi motorlarınızı, şu elimizin girdiği yer, bakın şurası, yani parmağım çok zor giriyor. Yani çevirmeye çok zor bir alan var. Çok dar bir alan var. Burası hareket çok kısıtlı. Belki burası biraz daha iyileştirilebilir. Kontak anahtarının olduğu yer. Evet, bagajımız bayağı küçük. Burası biraz daha büyük olabilirdi. Bir de şurayı göstermek istiyorum sizlere. Depoyu açtığınızda şöyle içeride bir çatal yapmışlar. Depo içerisine giren pompa çok fazla içeri kaymasın diye, ama bu çok yukarıda. Ya pompayı buraya soktuğunuzda ne kadar diyeyim, şöyle bakın. Serçe parmağımın boğumuna kadar gelmiyor bile yani yüksekliği. Şöyle göstereyim tekrardan. Şu kadar da hemen şeye dayanıyoruz yani. Bu şeye dayanıyoruz. O yüzden pompayı buraya sokarken pompacı arkadaşlar böyle yukarıdan bastırarak yukarıdan böyle içeriye doğru sanki bir pet şeyi akıtıyormuşsunuz gibi düşünün. Yukarıdan böyle vermeleri gerekiyor. Çok fazla taşıyor. Çok fazla dışarı çıkabiliyor. Pompa durmuyor burada taktıklarında. Böyle bir sıkıntısı var. Yani benzin alırken motorun başında mutlaka beklemeniz lazım. Öyle ben motora benzinciye bırakayım, benzinci arkadaşa içeri geçeyim ödeyeyim yaparsanız böyle geldiğinizde her yeri benzin olarak görebilirsiniz. Deposu küçük olduğu için de hemen dolup taşabiliyor. Evet, bir diğer konu da şu arka ayak marşı. Bir burası, bu pedal biraz küçük kalmış ve yana açılmıyor. Bu şekilde kalıyor. Yani şuradan şöyle basabiliyorsunuz buna. Şu şekilde basıyorsunuz. Fakat buna orta ayaktayken basmanız lazım. Bir de ortaya alırken ayağınız buna takılabiliyor. Biraz bir zorluğu var. Evet, şu an yana yanda mesela motosiklet. Bakın. Şurada arka ayağa basarken bakın şuradan basıyorum. Açıkken sıkıntı yok. Pek fazla gelmiyor ama bunun kapalı olduğunu düşünün. Şöyle. Bakın hop. Ayağım burada. Şu an parmağımın ucuna basıyorum yani. Görüyor musunuz? Şöyle de yaklaştırayım. Yani milimetrik sıfır geçiyor yani şurası. Bunlar eksi yönlerimiz. Evet. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarak bize destek olabilirsiniz. Abone değilseniz de abone olarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Artısıyla eksiyle anlatmaya çalıştık. Yaklaşık 913 kilometredir bizimle motosikletimiz. 500 kilometre rodajını yaptık. Rodaj bakım videosu da hazırlamıştım. İsterseniz onu da videonun şurasından izleyebilirsiniz. Rodajda ne kadar tuttu, neler değişti, böyle konuştuğum bir video hazırladım sizler için.
Yani yetkili servisine gittiğiniz sürece ve bakımlarına dikkat ettiğiniz sürece sıkıntı yaşamayacağınız bir motosiklet. Bu motosikletlerin biraz daha uzun ömürlü olmasını istiyorsanız mutlaka ve mutlaka bir aceleniz dahi olsa motoru çalıştırdığınızda bir iki dakika motora bir müsaade edin. Motor bir çalışsın, motor bir ısınsın. Hele soğuk havalarda biraz daha dikkat etmemiz gereken zamanlardayız. İçerisinde çok az bir yağ var çünkü 1 litre kadar bir yağla çalışıyor. O yağın en azından kıvamına gelmesi için biraz bekleyin. Zaten üzerindeki o elektronik karbüratörden dolayı motor ısındığında kendisi gazını direkt kesiyor. Yani normal çalışma devrine geliyor motosiklet. Kulağınızı zaten çok rahat bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Biz severek kullanmaya devam ediyoruz. İstanbul'da da vızır vızır geziyoruz. E5'te olsun, şehir içi. Şehirler arasında da çıktığımız zamanlar oluyor. Temelde çıktığımız zamanlar oluyor. Tabii yasalar bu konuda biraz katı ne yazık ki. Bunlarla ilgili de konuştuğum bir video var. Onu da şuradan izleyebilirsiniz. O videoya da bakmak isterseniz motorlara uygulanan yasalar, cezalar ne kadar. Biraz böyle sohbet ettiğimiz bir video vardı onunla ilgili de. Umarım faydalı bir video olmuştur sizler için. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.